Kurşunlar gökyüzünü delip geçerken. Ben Yağız. O anın ortasında donup kaldım. Bir an önce emirleri haykıran bir teğmendim. Şimdi ise ellerim titreyerek bir adamın kanlı gövdesine uzanıyordu. "Dayan. Kardeş," diye fısıldadım. Ama sesim patlamaların arasında kayboldu. O yaralı sivilin gözleri kahverengi bir fırtınanın ortasında bana kilitlendi, o bakışta. Tüm hayatım bir anda değişti. Trakya'nın sınır köylerinde. Sonbaharın rüzgarı yaprakları savururken biz askerler her zamanki nöbetimizi tutuyorduk. Edirne'nin tozlu ovaları. Tarih boyunca savaşların izini taşıyan bir yerdi, Osmanlı'dan kalma kaleler. Balkan rüzgarlarının fısıltılarıyla dolu. Ben 28 yaşında bir topçu teğmeniydim. Ailem İstanbul'un eski mahallelerinden gelirdi, babam bir balıkçı. Annem ise evde nakış işlerdi. Ama ben o kalabalık aile sofralarında hep bir yabancı gibiydim. Kimse bilmezdi içimdeki sırrı, erkeklere duyduğum o derin yasak çekimi. Askerlik bunu daha da bastırmıştı, kampta şakalarla karışık homofobik laflar. Geceleri yalnız yatakta boğulur gibi hissettirirdi. O gün sınır hattında bir çatışma patlak verdi. Kaçakçılar mı? Yoksa daha karanlık bir şey mi? Bilmiyorduk. Patlamalarla birlikte toz bulutları yükseldi. Ve ben siperden fırladım. Arkadaşlarım, "Yağız, geri dön," diye bağırıyordu. Ama gözüm bir sivile takıldı. Yol kenarında yatıyordu, genç. Belki 25 yaşlarında. Koyu saçları kana bulanmış. Üniformasızdı. Ama elinde bir çanta vardı, muhtemelen bir öğretmen ya da köylü. Yiğit. Adını sonradan öğrenecektim. Koşarak yanına vardım. Göğsünden vurulmuştu, kan eski bir kilim gibi etrafını sarmıştı. "Beni bırakma," diye mırıldandı. Sesi rüzgar gibi zayıf. Elleri soğuktu. Ama parmakları benimkine kenetlendi. O an kalp atışlarım hızlandı, korkudan mı? Yoksa başka bir şeyden mi? Hızla sargı bezlerini çıkardım. Yarasını sardım. "Seni kurtaracağım," dedim. Ve sırtıma aldım. Ateş altında koşarken her adım bir ömre bedeldi. Mermiler etrafımızda vızıldıyordu, bir tanesi omzumu sıyırdı. Ama durmadım. Hastaneye vardığımızda doktorlar birkaç dakika daha geç kalsaydı diye mırıldandılar. Yiğit Edirne'nin bir köyünden geliyordu, tarih öğretmeniydi. Eski Rum evlerini onaran bir derneğin gönüllüsü. Sınırda kitaplar taşıyordu. Çocuklara Osmanlı tarihi anlatmak için. Gözlerini açtığında ilk sözü teşekkürler. Kahraman oldu.
Ben utandım, kahramanlık mıydı bu? Yoksa içimdeki o tuhaf his mi? Hastane odasında. Pencereden Trakya'nın sarı buğday tarlalarına bakarken sohbet etmeye başladık. Adın ne, diye sordu. Yağız, dedim kısaca. Benimki Yiğit. İsimlerimiz gibi. Değil mi? Biri sert dağ. Diğeri cesur rüzgar. Güldü. Ve o gülüş İçimi eritti. Günler geçti. Ben izinliyken hastaneye uğradım. Her ziyaret bir sır gibiydi. Yiğit iyileşiyordu, yarasının izi kalacaktı. Ama ruhu dimdikti. Bana çocukluğunu anlattı, babaannesiyle büyüdüğü ev. Meriç Nehri'nin kenarındaki masallar. Trakya unutulmuş bir cennet, derdi. Ben de açıldım biraz, askerliğin yalnızlığını. İstanbul'un gürültüsünden kaçışımı. Ama derinlerimi